Merhaba dostlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün Cardano üzerine konuşacağız. Öncelikle kanala abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı ve videoyu beğenirseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Faydalı olmasını dilerseniz de arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şimdi Cardano üzerine konuşmadan önce genel piyasa hakkında konuşalım. Bir Tether dominansına bakalım, bir dolar endeksine bakalım, bir Bitcoin dominansına bakalım. Sonra Cardano neler yapabilir? Varyasyonları uzun uzadıya tutmayacağım videoyu, kısaca konuşuruz. Şimdi öncelikle Tether dominansına gelelim. Tether dominansında bizler 1 Eylül günü %4.58'lere kadar yükselmiştik. Acaba rally erteleniyor mu, altcoin'lerde düşüş daha da yükselecek mi kaygısı oluşmuştu. Neden? Çünkü 2 Ağustos'ta da aynı şekilde 4.58'lere kadar bir yükseliş görmüştük Tether dominansında. Daha da önemlisi 24 Temmuz'dan Nisan ayından itibaren gelen bir düşüş trendi var Tether dominansında günlük zaman dilimlerinde. Bu düşüş trendi 29 Ağustos'la birlikte yukarı yönlü kırıldı. Bu kırıldığında kaygılar artmaya, endişeler artmaya başladı ve biz demiştik canlı yayınlarımızda %4.58'lerden dönecekse dönecek, üstüne giderse artık facialar gelebilir, daha da kötüye gidebiliriz. Yani 2024 Kasım Aralık ayındaki varyasyonlar yaşanabilir, olaylar yaşanabilir. Çok şükür ki 4.58 bandından döndü. Şu an %4.20'ye kadar düşmüş durumda Tether dominansı. Bu kanalın bu düşüş trendine tekrardan girerse hızlar daha da artabilir. RSI izin verir. 38'lerde daha yani %4.13 ilk aşamada, daha sonrasında da asıl sert yükselişler %4.13'ün altında hareket etmeye başladığında Tether dominansına gelecektir. Yani bizler altcoin'lerin yükselişleri için Tether dominansından çıkışların düşüşleri bekliyor olacağız. Dolar endeksinde de aynı şekilde düşüşleri bekliyor olacağız. Şöyle bir ayır bayrak formasyonu vardı. O aşağı yönlü kırıldı dostlarım. Onda da 93.500 puanları ilerleyen dönemlerde bekliyor olacağız. Hedefimiz bu. Bir de Bitcoin dominansından konuşayım, daha sonra ADA neler yapabilir onun üzerine konuşalım. Bitcoin dominansında da bu şekil düşüş trendi devam ediyor. RSI 31'lere kadar düşmüş durumda. Bir önceki Bitcoin dominansındaki düzeltmeyi biz 22 Temmuz'da birlikte görmüştük. 2 Ağustos'a kadar sürdü. O süreçte altcoin'ler bulundukları bölgeden %20'nin üstünde zarar yazdı o dönemki fiyatlarına göre. Dominans o dönem RSI onun altına düştüğünde, aşırı satış verdiği sinyaller gelmeye başladığında döndü. Yani halen daha yolu var. %57.06'ların da altında günlük kapanışlar %54'lere doğru bize bir yolculuk yapacak. Bu %54'lük yolculuğuna giderken de önemli olan RSI'da 12 lira vesaire düşersek, yine aşırı satış kısmına düşersek bir düzeltme yiyebiliriz. İşte dominansta bir önceki düzeltme yüzde kaçlık, %3'lük bir yükseliş geldi. Diyelim %55'lere geldik ve o süreçte RSI'de aşırı satış vermeye başladı. Dominans kısmında bakacağız %3 nereler? Yine %57'lere doğru bir düzeltme yiyecek. O dönemde altcoin'ler yine %10'un üzerinde bulundukları fiyattan düşebilir. Kısa vadeciyseniz bu noktalardan kar almayı yavaştan bakın derim. Ekstra olarak Cardano üzerine konuşacağız dedim. Bir duyuru daha yapmak istiyorum. Açıklamalar kısmındaki şuradan YouTube katılan kripto tefo işlemlere katılarak dostlarım benim portföyümü bu düzeltmeler geldiğinde satışlarımı, alışlarımı, altcoin portföyümü çok yükseliş beklediğim, inanılmaz derecede bana para kazandırabileceğini düşündüğüm portföyümü YouTube katıldan bize destek veren dostlarımızla paylaşıyoruz. Haberiniz olsun. Önemli bir durum olduğunda da yine oradan yazıyor olacağız. Alım satımlarımı görmek için gelebilirsiniz. Hem spot hem kaldıraç hem kısa hem orta vade. Çünkü uzun vade artık kripto para yatırımı yapma düşüncesi benim aklımda yok. Ben döngülerde girip piyasadan döngü çıkışlarında, trend dönüşümlerinde de çıkıyor olacağım. Çünkü zamanında çok dilimiz yandı 2021, 2022 vesaire derken. Şimdi adaya geçelim arkadaşlar. Adaya geçelim. <clears throat> Adada şöyle bir durum var. Aralık 2024 tarihinden itibaren düşen paralel kanalda bu süreçte bu noktalarda hareket ediyordu. Bu paralel kanal bir defa kırıldı 14 Ağustos civarıyla. Biz adada 1 dolarları gördük. Lakin işte bu FED haberleri, enflasyon haberleri, faiz kararları, yok savaş haberleri derken piyasaya bir FUD haber yayıldı. Bu haberle birlikte Cardano'da da satışlar geldi ve düşüş gerçekleşti. Total 2'den de çıkışlar oldu. Şimdi tekrardan bu kanalın üzerindeyiz. Yani hangi günden itibaren? 8 Eylül'den itibaren burada bir günlük kapanış yaptık. Daha sonrasında da muazzam bir şekilde ilerliyoruz. Yani bu kapanışla birlikte dahi trade'e giren biri spotta şu an %10 karda. Burada hedef ne? Yine 1 dolar 2 sent ilk aşamada. Daha sonra 1 dolar 17 sent. Daha sonra 1 dolar 33 sent. Daha sonra da 1 dolar 49 sent. Ben öyle çok hayali hedefler vermek istemiyorum. Ayağı sağlam yere basa basa ilerleyelim. Yani adada benim bu dönemde en kötü ihtimal %57'lik bir yükseliş bulunduğu bölgeden 1 dolar 49 sentleri bekliyor olacağım ilk aşamada. Bunu unutmayın. İlerleyen zamanlarda yine bu güncel videoları yaparız. RSI 65'lerde bir önceki düzeltmeyi bu noktada yediğinde RSI 84'lerin üstündeydi. Burada RSI 65-70 arasındayken döndük. Halen daha yolu var. Yani 1 dolar 17 sentlerde ilerleyen zamanlar için gelebilir. Cardano'da sevdiğim bir altcoin, beğendiğim bir altcoin. 2024 yılından itibaren gelen düzeltmede de yine Diğerlerine nazaran daha az düşen bir altcoin. Şimdi göstereceğim size de Aralık 2024 dip noktası %60. Yani çoğu altcoin'e gidin bakın, Aralık ayıyla en düştüğü noktaya bakın, pik noktaya bakın, Haziran ayına bakın mesela. Haziran 2025 arasında karşılaştırın. %70'in üstünde zarar yazan altcoin'ler mevcut. Ben ADA'nın sağlam durduğunu düşünüyorum ve potansiyeli olduğunu düşünmekteyim. Bu benim tamamen şahsi görüşüm ve elimde de tutuyorum. Zaten bunu YouTube katıldan gelip destek verdiğinizde Telegram'da göreceksiniz. Hangi fiyattan aldığımı da göreceksiniz. Nerede satacağımı da göreceksiniz. Çünkü bu piyasada bir içeriye girdiğiniz zaman uzun yıllar boyunca zararda bekleyip duracaksınız arkadaşlar. 2021 böyle geçti. 2022 böyle geçti. 2024 böyle geçti. Sonra isyan edeceksiniz. Kripto paralar dolandırıcılık diye yakınacaksınız. Bu yakınmalara bulaşmamak için trend dönüşümlerinde dibi yakalamayı bırakın artık. Trend döndüğünde giriş yapıp üstünde de karı cebe koyabilirsiniz. ADA'dan beklentim yüksek. Yani 1 dolar 50 sentlere yakın fiyatları bekliyor olacağım ilerleyen zamanlarda. Bu veriler böyle geldikçe, enflasyon verileri ve istihdam tarafından gelen veriler istediğimiz gibi geldikçe faiz indirimi yönünde de 2026'ya kadar şu an 17 Eylül'de bir faiz indirimi gelecek %99.9, 25 baz puan büyük olasılıkla ama 50 baz puan da gelirse şaşırmayız. Bir de 29 Ekim'de de yavaştan piyasanın beklentileri yine indirim yönünde oluyor şu anlık. Bu veriler böyle geldikçe iki tane faiz indirimini cebe koyabiliriz ki 2026'ya gümbür gümbür gidebiliriz. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.